Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bugün için duymamız gereken mesajlar nelermiş? Neleri bilmeye ihtiyacımız varmış? Dedektif. Hmm. Evet, büyük bir gözlem ve sezgi gücü. Gerçeği arayıp bulma isteği. Ben bunu şu şekilde yorumlamak istiyorum. Yeni atılımlar yapmak istiyorsunuz hayatınızda arkadaşlarım. Ee, bunun için içinizde çok büyük bir heyecan duyuyorsunuz. Hatta yapmış bile olabilirsiniz. Bir plan, bir proje olabilir. Bununla ilgili araştırmalara girişmiş olabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda da çok sağlam adımlar atacağınızı görüyorum ben. Yapmak istediğiniz girişimle alakalı olarak artık o her neyse, okulla mı ilgili, hobiyle mi ilgili, yaratıcılığınızı ifade edebileceğiniz bir alanla mı ilgili, işle mi alakalı, belki iş kurmak istiyorsunuz, bununla alakalıdır. Bununla ilgili bir bekleyiş olabilir, belki başka insanlardan haberler bekliyorsunuz. Çok güzel haberler alacağınızı görüyorum. Güzel gelişmelerin hayatınıza dahil olacağını görüyorum. Çok sağlam bağlantılar kurup güzel atmanız gereken o güzel adımları atabileceğinizi görüyorum. O zaman yolunuz aydınlık olsun diliyorum ki. E, araştırmalarınız, dedektifliğiniz <laughs> sonuç veriyor diyebilirim. Gayet güzel geldi burası. Çok yüksek ve güzel enerjiler geldi. O zaman hayırlı olsun diliyorum ki ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.